Merhabalar, yüz yirmi beş C C R S yedi aracımızın üzerinde yapılan değişiklikleri beraber inceleyeceğiz. Gelin bu özelliklere yakından bakalım. Öncelikli olarak ön farlarda yer alan halojen ampuller L E D'lerle değiştirildi. Buradaki kazançlardan bir tanesi enerji tasarrufuyla beraber daha net görüş açısı sunuyor ve, e, yağmurlu havalarda görünürlüğü artırıyor L E D ampuller. İkinci yapılan değişiklikte ise gösterge tasarımsal olarak güncellendi ve daha estetik bir görünüm kazandırıldı. Marş ve diğer düğme setleri, e, güncellendi, sinyaller için sesli flaşör eklendi. E, dördüncü özelliğimizde ise fren kollarına park freni entegre edildi. Böylelikle özellikle yokuşlarda ve düz yollarda daha güvenli ve stabil bir duruş R S yedi aracımıza kazandırılmış oldu. Beşinci olarak ön ve arka süspansiyon boyları güncellendi. Bu önceki serimizde yol sürüşü esnasında, e, süspansiyon vurmaları veya, veya işte iki kişi oturması durumunda, e, arka süspansiyonun yetersiz kalması gibi sorunlar tespit edilmişti. E, müşterilerimizden de geri aldığımız geri dönüşler ve test sürücülerimizin, e, hazırladığı raporlar sayesinde, e, süspansiyonlar boylarını revize ettik. Böylelikle sürüş deneyimini daha konforlu bir hale getirmiş olduk. Altıncı özelliğimizde aracımıza gidon kablo tutucu eklendi. Aracın özellikle sağa ve sola gidonun çevrilmesi esnasında kablolar hasar görebiliyordu veyahut, e, zarar görebiliyordu. Ancak kablo tutucu sayesinde biz bu, e, kabloları, e, tutucuya sabitledik ve bu durumun önüne geçmiş olduk. Sekizinci özelliğimizde hava filtresine bir adet kapak eklendi. Özellikle koltuk altında bulunan hava filtresi çıkışında yabancı cisimlerin kaçmasını engellemek adına bir adet kapak mühendislerimize eklendi. Dokuzuncu özelliğimizde benzin şamandıra dirseğine L formu verildi. Ee, öncesinde I şeklinde olan şamandıra dirseği kıvrılmalara ve en nihayetinde benzin akışında problemlere neden oluyordu. Ee, bur-, buradaki tıkanmaların ve arızaların şamandıra dirseğine L formunu verilerek, e, önüne geçilmiş oldu. Onuncu özelliğimizde ise sinyalizasyon sistemine ait elektrik bağlantı soketleri su geçirmez soketlerle değiştirildi. Müşterilerimizden aldığımız geri dönüşler neticesinde soketlerin su geçirme problemlerinden dolayı, e, R S yedi aracımızın, e, sinyalizasyon sistemini etkileyen bütün soketlerin su geçirmez soketlerle değiştirdik. Böylelikle bu türden problemlerin, e, minimize edilmesini sağlamış olduk.